Merhaba arkadaşlar. Bugün hafta sonu. Hafta sonu için dışarı köylere doğru gezmeye gidiyoruz. Sandıklı'nın Bekteş köyüne doğru yola çıktık. Yol kenarlarından kuşburnu toplamak istiyorum. Kuşburnunun marmelatını yapıyorum. Marmelatı çok güzel oluyor. Biraz zahmetli ama sevdiğimiz için üşenmiyorum. Aynı zamanda kuşburnunun çayını da yapıyoruz. Çok sağlıklı bir çay oluyor. Biraz ileride Dutağaç köyü var. Dutağaç köyüne doğru gidiyoruz. Dutağaç köyü de çok küçük ama şirin bir köy. Köye giriyoruz. Şu anda köyün içindeyiz. Dar sokakları olan küçük bir köy. Sandıklı'ya da çok uzak bir mesafesi yok. Şimdi köyden çıktık. Bekteş köyüne doğru yol aldık. Gerçekten hafta sonları değişik değişik mekanlar görmek, köyler görmek insanı çok mutlu ediyor. Sanki başka bir yere tatile gitmiş gelmiş gibi rahatlıyor insan vücudu. Bunu her hafta eşimle birlikte Sandıklı'nın köylerine doğru geziyoruz. Şu anda Bekteş köyüne giriyoruz. Burası da küçük ama şirin bir köy. Çok güzel, çok verimli toprakları var. Burada ben iki sene önce bir aileyle tanışmıştım. Onların tarlasının kenarından kuşburnu toplamıştım. İnşallah yine onları bulurum ve biraz kuşburnu toplarım, biraz da sohbet ederim diye düşünüyorum. Yolumuza devam ediyoruz. Yolumuz az kaldı. O tarlaya doğru gidiyoruz. Tarlayı uzaktan gördüm. Birkaç kişi tarlada çalışıyor. Yanlarına gidip tanışmak istiyorum.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Biz de burada böyle geziyorduk. Sizi görünce
İyi geldiniz, hoş geldiniz.
çalışmalarını falan dedim, görüntülemek istedim sizi.
İyi etmişsiniz. Biz bunları böyle topluyoruz akşama kadar, işte topluyoruz. Bursa'ya gidiyor, turşuluk yapıyor.
Büyükleri falan da yapılıyor mu?
Büyükler Bursa'ya gidiyor.
Fabrika var herhalde orada, değil mi?
Ha, fabrikaya gidiyor Bursa'ya. Biz şimdiden gece kendimize ufaklarından toplarız, turşu kurarız.
İşçiliği bayağı zor.
Biz şimdi dört kişiyiz de on beş kişi falan topluyorduk biz bunu. Irgat azaldığı için dört kişiye düştük bugün.
Tarlanız bayağı büyük mü?
on sekiz dönüm.
Oo, bayağı bayağı çokmuş.
Şöyle böyle işte elli dönümü topluyoruz galiba biz. on beş kişi her gün toplanıyor.
Salatalığı da göstereyim.
Fadime gel.
Aa, bayağı da tazecik ama bunun Fadime Hanım, bunun tazesi yenir yani şey.
Hı.
E,
Bunlar Bursa'ya gidiyor işte.
Hemen yiyoruz da.
ha,
Biz de turşulukları
Sade yeniyor da.
mesela hani
turşulukları şöyle kuruyoruz kendimize.
evet, ben ben de kurayım ondan bir kavanoz.
Hı.
Video kanalımda da paylaşayım.
Nasip olursa sen de götür kur.
Ay. Mesela bunu kahvaltıya salatalık yerine alsam bu da lezzetli olur değil mi?
Evet.
Bunu kahvaltıda çorbayla şeyle yemeklerle çorbayla yemeğiyle yersin.
Normal öbür salatalıktan lezzetli oluyor. Öbür salatalıktan daha lezzetli oluyor bu salatalık. Ben seviyorum şahsen.
Ben de çok seviyorum.
Hı.
Hayır, ben de çok seviyorum.
Ben seviyorum şahsen.
Her yemekte yersin bunu.
Çok. Hiç modası da geçmiyor ki. Hani hep devam.
Aynı duruyor bu işte kardeş.
Yani
Yani kaç günde bir topluyorsunuz bunu?
bunu iki üç gün arayla
Biz iki gün bir ara verdik işte. Şimdi buraları hep sıfırlanacak gayet.
Toplanacak.
Toplanacak.
Tekrar toplanmaz değil mi? Artık bitiyor mu?
toplanır.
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 Havalar iyi giderse
Evet.
Ha, daha top...
toplanır.
Daha iki sefer daha burayı toplarız.
Ha.
Toplanır. İşte biz böyle para kazanıyoruz gayet.
Hmm. Ya Allah bol kazançlar versin.
Amin, amin.
Ama salatalık iyi gidiyor. Hani salatalık her zaman şey oluyor.
Şimdi televizyonlara bakarsan en bağlı salatalık gidiyor.
Evet evet, çok değerli.
Satıcılar biraz daha şey yani bizim değil de
Siz toplancılara mı veriyorsunuz bunu?
biz fabrikaya veriyoruz.
Bunu bütün fabrikaya veriyorlar bunlar.
Ha. E burada var mı fabrikası?
Şimdi.
Elek var bizim orada. Eleğe yüklüyor fabrikaya. Elekte eleniyor.
Ha.
Bir ikisi ayrılıyor. Fabrikaya gönderiyor. Şeye, Bursa'ya, ondan başka şehire, fabrikalara sarıyor.
Gel Fadime.
E bu şehir içinde satılanlar e, onları onlara vermiyorsunuz o zaman değil mi?
Yok yok, oraya hiç vermiyoruz. Hep e, elekte bir iki ayrılıyor. Böyle üç dört.
Boy şey büyüklüğüne göre mi ayrılıyor?
Ha, boy boy kasalarda yolluyor.
Çok güzel ya. Tabii zor kazanması, işlemesi çok zor ama Vallahi sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Teşekkür ederiz.
Ben burada abla ve bir ağabeyle tanışmıştım. Yine onları bulurum diye geldiydim. Ama nasip değilmiş.
Onlarla nasip olmayınca ırgadına nasip oldu.
Abi vefat etmiş. Ona buradan başsağlığı diliyorum hanımına.
Teşekkür ederiz.
Mekanı cennet olsun. Çok iyi bir insandı.
Amin.
Nurlar içinde yatsın.
Amin. Evet.
Çok memnun oldum sizinle tanıştığıma.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Ee, bol kazançlar, bereketli olsun ürünlerinizde.
Teşekkür ederim. Amin. Cümlemize ağız tadından belasız kazasız yedirmek nasip etsin.
Ee, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Amin.
Hayırlı günler diliyorum.
Hadi sağ ol.
Arkadaşlarım, ben burada kuşburnu toplamaya devam ediyorum. Videomu burada sonlandırıyorum. Bana destek için abone olursanız çok mutlu olurum. Abonelik ücretli değil, destek amaçlı. Yorum ve paylaşımlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.